Spotify bir müzik platformu olarak pazarlanıyor. Ama Spotify'ın gerçek ürünü müzik değil. Spotify müziği kullanarak davranış tahmini yapan bir sistem. Bu sistemin merkezinde şarkılar yok. Senin şarkıdan ne zaman sıkıldığın, ne zaman şarkıyı atladığın ve bir şarkıyı ne kadar süre dinlediğin var. Burada müziğin kalitesini, estetiğini ya da eskiden ne güzeldi gibi romantik anları konuşmayacağız. Mesele nostalji ve estetik değil. Mesele lojistik. Son on yılda streaming müziğin dağıtımını kökten değiştirdi. Ama asıl dönüşüm dağıtımda değil, müziğin tüketiminde yaşandı. Bugün her gün on binlerce yeni parça platformlara yüklenmeye devam ediyor. Bu bolluk ilk bakışta özgürlük gibi gözüküyor. Ama bu kadar seçenek içinde yaptığın her tercih özgür bir karardan çok algoritmanın seni ne kadar doğru tahmin ettiğini test eden bir veri aslında. Daha fazla müzik dinliyorsun, evet. Daha fazla sanatçı ve grupla temas ediyorsun. Ama temas arttıkça bağ zayıflıyor. Spotify'ın başarısı da tam olarak burada yatıyor. Spotify ne satar? Çoğu insan buna müzik erişimi diye cevap verecek ama bu yanlış. Spotify dikkat süresi ve davranışsal tahmin satar. Müzik böyle bir sistemde bir amaç olmaktan çok bir araca dönüşmüştür artık. Bunun gibi servisler müziği bir ifade alanı olmaktan çıkarıp bir ayar menüsüne dönüştürdü. Ruh halini seçiyorsun, sistem sana uygun sesi yüklüyor. Sürpriz yok, taşma yok, hata payı yok. Uyku için, çalışmak için, rahatlamak için gibi kategoriler sanat türleri değil, işlevsel tanımlar. Müzik burada bir anlatı değil, bir düzenleme aracı. Bu düzenlemenin temelinde de riskten kaçınma yatıyor. Sistem seni sarsmak istemiyor. Seni rahatsız etmek istemiyor. Çünkü rahatsızlık senin bu platformdan çıkma ihtimalini arttırıyor. Spotify gibi platformlar için ideal kullanıcı, arkasına yaslanan, müdahale etmeyen ve akışa direnmeyen kullanıcı. Playlist'i başlatıyorsun ve saatlerce akıyor. Bu kullanıcı değerli bir kullanıcı çünkü tahmin edilebilir. Aktif seçim sürtünme yaratır ve sürtünme verimsizliktir. Eğer ürün bizim dikkatimizse müşteri kim? Dinleyici değil, sanatçı da değil. Burada müşteri, reklam verenler ve yatırımcılar. Spotify'ın iş modeli seni memnun etmekten çok platformda tutmaya odaklanır. Bu yüzden kişiselleştirme söylemi yanıltıcı bir söylem. Sana özel gibi görünen şey aslında başkaları için de güvenli olduğu kanıtlanmış kalıpların sana yeniden pazarlanmasından başka bir şey değil. Bu bir yankı odası, keşif gibi sunulur ama risk barındırmaz. Bu yapının en somut örneği otuz saniye kuralı. Spotify'da bir şarkının dinlenmiş sayılması için en az otuz saniye dinlenmesi gerekiyor. yirmi dokuzuncu saniyede şarkıyı değiştirsen ekonomik olarak hiçbir şey olmamış demek. Bu basit muhasebe kuralı modern müzik dünyasının yapısını kökten değiştirdi. Uzun ve yavaş girişler artık yerini ani kancalara bıraktı. Nakaratlar öne çekildi, şarkılar aceleci hale geldi. Hatta bazı şarkılar sadece nakarattan oluşmaya başladı. Format her zaman müzikte içeriği belirler. Daha eskiden şarkılar plakların A ve B yüzüne bölünecek şekilde tasarlanıyordu. Daha sonra radyo çıktı ve süreler standartlaştı. Bugün bu rolde Spotify üstlenmeye başladı. Ama Spotify'ın dikte ettiği şey süre değil, hız. Ortalama şarkı süreleri kısalıyor çünkü ödeme süreye değil, dinleme sayısına bağlı. on dakikalık şarkıyla üç dakikalık şarkı aynı parayı kazandırıyorsa Niye on dakikalık üretilsin ki? Bu yüzden albümler şişiyor, şarkılar kısalıyor. Bu sanatsal bir tercih değil, ekonomik bir optimizasyon. Playlist mantığı da bu sistemin sigortası konumunda. Algoritmayla tasarlanan listeler risk azaltma araçları. Sana tırnak içinde yeni bir şey sunuyorlar ama bu yenilik bildiğin şeylerin güvenli bir varyasyonu. Buna Spotify sesi diyebiliriz. Tanıdık, zararsız ve rahatsız etmeyen bir ses. Tanıdıklık da bu platformlarda kalma süresini arttırıyor. Bu yüzden algoritma karışık, talepkar ve zorlayıcı müziği sevmez. Bunların hepsinin sonucunda da sahte bir çeşitlilik oluşuyor. Yüzlerce farklı sanatçı ve grubu dinleyebilirsin ama bunların yüzde doksanı aynı sonik mimariye, aynı prodüksiyon tekniklerine ve aynı güvenli kalıplara uyan şeylerdir. Gerçek keşif risklidir. Zaman ister, niyet ister. Spotify'ın sunduğu şey akıştır. Bağlam yoktur, sadece süreklilik vardır. Burada kötü niyetli bir komplo aramak yersiz bir şey. Spotify tam olarak tasarladığı şeyi yapıyor. Sorun kötü müzik değil, sorun güvenli müzik. iki bin yirmi altı yılında artık müzik bir sanat formundan çıkıp bir hizmete dönüştü. Dinleyici bir veri noktasına, sanatçı bir içerik üreticisine, şarkı ise iki nokta arasında veri taşıyan basit bir protokole indirgenmiş durumda. Spotify sana neyi seveceğini söylemez. Sadece ne kadar dayanabileceğini ölçer. Ve standartlaştırılmış bir davranış öngörülebilir karlılık demektir. Video biterken kendine şu soruyu sormanı istiyorum. Müzik seni en son ne zaman rahatsız etti?